Ne hüzün ne de keder.
Hadi git de bir bunlara kova kaleci gelsin ya bir tane amına koyayım. Galatasaray'ın vardır böyle yabancı bir tane tutan kalecinin ardına 6-7 tane kovası vardır.
Harbiden ya.
Sen en son Mondragon Muslera arası tam bombaydı böyle. Leo Franco'lar falan. Ne o bir tane de Kolombiyalı vardı amına koyayım. Martinez miydi neydi? Leo Franco'lar. Martinez miydi? Amını sikeyim. Değişik değişik kaleciler alıyordu böyle. Zapata Zapata Zapata. <laughs> Değişik değişik evet.
Kalbim senden, senden vazgeçmeyecek.
Galatasaray şampiyon.
Korkma
DeSantis vardı evet. Morgan DeSantis.
içinde aşkın hiç bitmeyecek. Eğer istersen bu sonsuza dek sürecek.
Şeyi hatırlar mısınız? Asıl bir tane yerli kaleci Fener'den görüp yerli kaleci tribüne geçmiştiniz. Kaleci yerli olsun. O zamanlar yabancı kuralı falan askın. Aykut Erçetin. Allah'ım ne güzeldi ya. Kaleye 7 tane şut atıyorduk, 8'i gol oluyordu amına koyayım. O kadar <laughs> güzeldi ki. Vallahi ya hiçbir şey olmasa bir tane alıyordu içeri zaten.
İnan bu adam hep seni seni sevecek.
O zaman niye buraya kadar geldin hocam, milleti bu kadar heyecana soktun? Herkes vize bakmaya... Ya ben vize kontrol etmeye başladım kaç gündür ya.
Ananı sikeyim, bu çok kötü ya.
O anki pişmanlık böyle bir şey duyması.
Abi bizim az önce dedim ya, haftada bir gün bizim evimize temizlikçi ablamız var. Çok da seviyoruz. Aileden biri gibi oldu zaten artık. Yani sadece temizlik yapmaz yani. Yorulduğunda oturur kahvesini yapar, kahvesini içer. O durumdayız. Abi geçen gün vallahi billahi duştan çıkmışım böyle, giyindim ettim, çıplak ayakla bastım şeye. Abi bir gördüm arkamdan bir daha koridoru sildi. Anam yaşında kal.
Ay.
Lan nasıl perişan oldum.
Götünden bıçaklandın değil mi?
Odadan çıkmadım ki kuruyana kadar bir daha. Bekledim amına koyayım.
Abi, abi.
Utanç amına koyayım ya.
Ulan dedim.
Çok duygusal bir yere bastın.
İsyan yok abi, isyan yok, isyan. Bir tek benim mücadelemle olmaz ki ya.
350 lira mı bu?
Evet.
<laughs>
350 lira bağışlayacaksınız.
Evet.
Vallahi bağışın miktarı olmaz ama sizin böyle niyette çok sevimli bir durum sezmedim ben.
Dilay yapma kızım. Sakin ol. Dilay yapma Dilay. Aman kıracağım bir tarafını hey. Dur be.
Montaj bunlar.
Hasan var mı acaba ya?
O adamın bir de şey dublajı var, o çok iyi. Rıfkı gel buraya, Rıfkı şeyi kovalıyor ayıyı. Ona bir dublaj yapmış, biliyor musunuz onu?
Yok abi.
Ananı sikeyim o tam.
Hatırlıyor gibiyim sanki ama.
Rıfkı gel buraya. <laughs> Nasıl bilmiyorsunuz bunu ya?
Vallahi bilmiyorum.
Sen bize yine farklı ekran vermişsin ya.
Ormana geldik, ayı bize saldırdı. Köpeğimiz de ayıya saldırdı. Bırak hayvanı Rıfkı, tamam bırak.
Ya biliyorum onu.
Bırak, korktu kaçıyor, bırak. Rıfkı in aşağı. Kopardı hayvanın bacağını ya.
Oğlum ayıya bak nasıl tırmanıyor amına koyayım.
Nasıl köpek Allah ya Rabbi. Rıfkı gel buraya. Rıfkı düştü be, Rıfkı düştü. Koş koş koş. Aman aman. Ormana geldik, ayı bize saldırdı.
Bu hiç dublaj gibi değil ya.
Dublaj işte. Az önceki aga da bu.
Ona.
Şeye takılan naylon ne amına koyayım.
Kondom.
<laughs>
Kondom ne amına koyayım.
Kandom.
Hayat sende durmam diyor.
<laughs>
Her nefeste son geliyor.
Koke, Savic, Rodrigo De Paul, Marcos Llorente, Griezmann, Morata.
Orospu çocuğu. Yine geldi. Yine geldi.
Ben bitti demeden bitmez. Şu gördüğünüz Blue Label'ı bir saatte içebilen arkadaşa sesleniyorum.
Geliyorum abi.
Aynısından 5 tane daha hediye ediyorum. Ben bitti demeden bitmez. Bitmiştir.
İçer misin abi onu bir saatte?
Oğlum içerim de bu bizim tekel lan.
Harbi mi?
Evet.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl ya?
Heh.
Biri bana Blue Label göndersem acaba bir şey olur mu dedi kargoda.
Hiçbir şey olmaz.
Gelebilir yani.
Onu çok güzel sar sarmala.
Hiçbir şey olmaz. Sar sarmala yarraniyim aslan kardeşim. Kim o? Kim o?
Nerede o?
Adam.
Kubilay'dı galiba.
Adam.
Şeyin
Kubilay.
Yusuf Gokdereli 100 Türk Lirası bağışladı.
ekibinden. Neydi o abi ya?
Foxep'in iyi oyunlar diler.
BBL'deki vardı ya.
Abi 18
Oha.
Alper Biçen'in ekibinden.
yaşındayım, 10 senedir seni izliyorum. Sarkoy'da Gorus.
Şarköy'de görüşemeyiz.
Tanıyor musun?
Kimi?
Kubilay.
Alper abi var ya, Alper Biçen.
Alper Biçen'in ekibinden.
Evet. Harbi mi?
O gönderebilirim dedi.
Kubilay.
Şimdi burada ifşaladım biraz ama.
Kubilay.
<laughs> İfşaladım biraz ama artık yapacak bir şey yok.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Aranızda başka alkol gönderen oldu mu? Yani kargoya verebildiniz mi? Doğum günü yayını için.
Bu doğum günü yayında başka alkol gönderen oldu mu? Delikanlı gibi trollsüz soruyorum. Ben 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 falan yazmayın. Korona yolladım. Abi geçti mi peki?
Ya iyi paketlenirse bir şey olmaz kargoda.
Adam
Baloncukta falan.
Yusuf Gokdereli 100 Türk Lirası bağışladı. Foxep'in iyi oyunlar diler abi Umur'a oldu mu?
Öldü. Harbi mi ya? Gönderen var abi bir iki tane. Yani troll yapmıyorlarsa. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Eğer gerçekten bunlar gönderiyorsa benim herhalde yazın alkol stoğumun hepsi.
Hı.
Onu sikeyim. Ne zaman yayın? Daha var süre ya. Kaç yani herhalde tahmin ediyorum ki ne zamana kadar gönderebilirsiniz hediyeleri?
28'inde yayın yapacaksa.
Yani yayın 28'i gecesi herhalde yani bu cumaya kadar bile vermiş olsanız gelir ya.
Yani çok uzak değilse 2 günde gidiyor ya en kötü.
Yetişir. Yani iki günde gidiyor yani yani 23'ünde verseniz 24'ünde de yarım gün açık kargolar. Ya 24'ünde bile verseniz gelir bence uzak değilse ya 3 günde.
Abi 20 yani nasıl diyeyim, onlar versinler hani bu ay sonuna kadar. Ben hani nasıl diyeyim, zaten bana SMS geliyor ya, sonradan gelenleri de toparlarım. Bir gün sana bırakırım.
Abi öyle olmasın, yayında açalım işte amına koyayım yani.
Ya yine yayında açarsın abi o sonradan gelenleri de.
Olmaz be abi.
Çünkü sonradan çok gelecek ya abi. Sonradan sonradan da kalacak hediye yani. Geç gelecek.
Bence onun bir limitini koyalım, story'de duyuralım. Yani mesela 24'ünden sonra göndermeyin arkadaşlar diyelim.
Bence hiçbir şey deme. Bırak geleni ben sana göndereyim.
Hayır olmaz abi, o ne amına. Konsept için yapıyoruz bunu. 4 gün önce evet. En son 4 gün girelim. Araya nasıl bayram giriyor amına koyayım ya. <clears throat> Amcık mısın sen ya?
Haziran değil arkadaşlar, kendinize gelin.
Yayın 9 gün sonra yayın amına koyayım. Bayrama var 15-20 gün ya.
Bayram altısı ya.
Bayram 6'sı 28 haftaya yayındayız oğlum. Son çağrılar yani hediyeler için.
Aydın insan memeden uzak yaşayan insandır. Aydınlar memeden uzak.
Evet.
Whoop whoop when you run, come around, 'cause now you're the talk of the town.
Hadi siktir git ya. Bu ne amına koyayım ya.
Demizin maçı koymuş amına koyayım ya.
Lan şey yapıyorduk bir ara, yine yapsak ya Adil. Türk
Ne?
Ne abi?
TikToker vs yabancı TikToker kapıştırıyorduk ya.
Bunu
Kapıştıralım abi.
Bak bakayım var mı YouTube'da sağda sol.
Onlardan güncel yok. Onları biz yapıyoruz.
Bak lan.
Lan bakayım ama geliyor.
bakalım abi, bir şey diyeceğim. Çarşamba mı yayındayız yoksa perşembe mi bugün?
Çarşamba.
Bu hafta?
Ha bu hafta perşembe yayın yok.
Tam çarşamba. Aa.
Perşembe yayın var.
Aa.
Çarşamba var, perşembe yok.
<laughs> Amına çaktım.
Güzel kadın,
Abi bir insanın köpekten dayak yemesi çok saçma geliyor bana ya. Pitbull da olsa. Yani ben de yerim de. Öldürür beni de parçalar da. Yani sonuçta saldırabileceği şey şu ağzı değil mi ya? Bence biraz dik durup cesaretli olsak analarını sikeriz gibime geliyor.
Ya gelişine kafasına koydum mu beyin kanaması.
Evet mesela tam üstüne üstüne koştuğu anda böyle bir konsantrasyon, biraz cesaret, ağzının içine bir tane koyacaksın mesela.
Sağlam bir tekmeyle böyle.
Soğukkanlılık abi.
Ama o harbi okkalı vuracaksın o tekmeyi yani amına koyayım.
Hani lavuk sevinip geri dönüp saldırmasın.
Kalkamayacak.
Vurdu mu gitsin amına koyayım.
Evet. Tak diyecek kalacak. 7 ton basıyor. Ebenin amını basıyor, 7 ton basıyor. Ne basıyor bu amı?
Valla o anki şeyle ben de 15 ton basarım herhalde.
Lan oğlum kamyon mu bu amına koyayım? 7 ton nasıl basacak ki amına koyayım?
Ağzıyla uçak çekiyor abi.
Kamyon kaç ton amına koyayım da bunun ağzı 7 ton basacak ya?
güzel kadınları, erkek egemen dünyadan bıktım. Türkiye'yi kadınlar yönetsin, komünist kadınlar yönetsin, solcu kadınlar yönetsin.
Lütfen paylaşın. Şöyle bir deney yapacağız. Bakın bir ısırdığı zaman ne olacağını göreceksiniz. Gördünüz mü? Tenekeyi kesti. Bakın.
La daha ne o yemeği yapacaksan yap la. Şerefime 20 dakikadır hele bak ortada bir şey yok ya.
Konya'da mesela örneği var. Manifaturacılar Çarşısı. Anlatabildim mi? Toptan Manifaturacılar Çarşısı.
Digiturk mü istiyorsunuz? Evet. Filmleri de mi istiyorsunuz? Evet. Maçları da mı istiyorsunuz? Evet. O zaman...
Ya Rabbi!
Ayağını gazdan çekersin senin He. Ayağını o gazdan çekme. He. Ayağını o gazdan çekme o gazdan.
Kafayı yiyeceğim ya. Abi ciddili kafayı yiyeceğim yani. Nasıl olabiliyor ya?
Bir tane
Oynuyor da amına koyayım evet ya. Ne yaşadın oğlum? Nasıl baktılar sana? Neyle besledin? Niye bu kadar seviyorsun bu kulübü ya?
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Sen yokken ne gece ne de gündüz ne ay var.
Takip ediyorum. Bulacağım. Biliyorum da.
Karanlık ve ıssız göremiyorum.
Kolay gelsin. Evde kokain yapacağım ama ham maddelerde sıkıntı çekiyorum. Yardımcı olabilir
Gurur duyarız. Kardeşimizle gurur duyarız. Selam olsun.
Helal olsun Atakan'a.
Yıllar sonra Atatürk'ün fotoğrafını gördüğünde yine aynı duyguları yaşıyor ve oğlum bakar bize diyor.
Ne yaparsın, iyi misin dedim ya. Ne dedim? İyiyim yavrum dedim. İyi, şükür bu günümüze dedim. Neyin noksan dedi. Neyin bir noksan odunun yok dedim. Elimde para yok, evde kalma dedim.
Türk Lirası bağışladı. Foxep'in iyi oyunlar diler. Abi YKS var diye yayınlarda yokum, YouTube'den izliyorum Umur'u.
Önemli değil kardeşim ya. Olur, bilmiyormuşsun sonuçta. Trafik kazasında rahmetli oldu, kaybettik yeni. Yani alıştık biz artık zaten, bir problem yok.
Sen de kafana takma, bilmediğinin farkındayım.
Karanlık bir ufukta dalgaları aşarak ilerleyen bir gemi vardı. Adı Bandırma, diğer adı Umut'tu. O umut Samsun'a yanaştığında Mustafa Kemal gelecek günler için tarihi bir adım attı. İşgal altındaki halk özgürlük için ayağa kalktı. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız
Zehra Kınık, evet.
kutlu olsun.
Adam adam. Yok Yusuf, sıkıntı değil kardeşim.
Yusuf Gokdereli 100 Türk Lirası bağışladı. Foxep'in iyi oyunlar diler basin sağ olsun abi hakkini helal et.
Helal olsun. Bilmiyordun kardeşim. Takma kafana, önemli değil. Onun en sevdiği marştı biliyorum.
Mekanı cennet olsun abi.
Abi
He.
ne bağırıyorsun lan? Açıklamaya bakar mısın?
Sen bağırdın.
Berat açıklamaya baksın yazmış da bana. Teşekkür mü edecekmiş bir şeymiş.
Kanalın daha şimdiden bu aşamaya gelmesini sağlayan öz abim gibi gördüğüm Ataberk Doğan'a izlediği ve destek olduğu için teşekkür ederim. Rica ederiz kardeşim. Güzel gidiyorsun. Yani bu 8. videommuş. 8'de 8 hiçbir tanesi kötü değildi.
Tek bir eleştiri yapabilir miyim ben?
Neden 8 mi diyeceksin? Evet değil. Tamam.
Hayır yok. Çok fazla Galatasaray videosu var. Sanırım arkadaş Galatasaray'dı.
Yo, bence rahatsız edici bir şekilde değil.
<laughs> Bilmiyorum, benim dikkatimi çekti galiba.
Ya sana ne lan?
Yok.
Kanka hayır, çok fazla var hepsinde. Ben o yüzden diyorum. Dikkatimi çektiği için.
Tamam. Pardon kanka seni şey yaptım.